Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için inanılmaz güzel yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu muhteşem karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Herkes bu ikilinin yepyeni fotoğraflarını, yepyeni karelerini çok beğeniyor. Ben de sizler için inanılmaz, e, güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Takipte kalırsanız ben de sizler için en özel kareleri sizler için paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi sizlere çok güzel kareler sunacağım. Takipte kalın, yepyeni, e, kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Detaylı bilgi için kanalıma abone olun. E, sizler için Can Yaman ve Demet'in en yeni karelerini sunacağım arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir, e, yeni konferans, e, geçirecek ve birlikte çok güzel pozları çıkacak. Sizler için de en önemli detaylı pa- paylaştım. İn-, İnanıyorum ki beğendiniz. Hoşça kalın, iyi seyirler.